Merhaba arkadaşlar, bugün size Minecraft Pocket Edition'a nasıl mod yükleneceğini ve nasıl map yükleneceğini ve nasıl hile, nasıl hile yapılacağını göstereceğim. Ee, ilk önce mod yüklemek için şunu
Yapmak için kullanılacak.
ve buna ihtiyacınız var arkadaşlar. Bunları yüklemelisiniz.
Geliştirmenin nasıl verimli olarak kullanılabileceğini
Şöyle yapıyorsunuz arkadaşlar, ilk buna giriyorsunuz.
ve neden kullanıldığını, gelecekte
Birini aşağıdakini seçelim.
uçakların nasıl
All Mods'a tıklıyorsunuz.
sağlayabilir.
Sonra rastgele bir modda giriyorsunuz işte. Ben güzel mi? Ha, Goat Simulator mod var. Nasıl bir şey? Goat oluyorsunuz. Install'a basıyorsunuz arkadaşlar.
Yellowstone'daki şartlar
Ha, bekliyorsun, bu çıkıyor, bekliyorsunuz, oluyor sonra arkadaşlar.
ama buradaki diğer yaratıklar
Sonra bu çıkıyor, import'a basıyorsunuz.
sağlamak zorundalar.
Ondan sonra arkadaşlar bu bundan giriyorsunuz.
Meraklı yılan, parkın tek ölümcül yılanı.
Hmm. Sonra play'den buna giriyoruz.
Yılanın burada hayatta kalmasını imkansız kılıyor.
Arkadaşlar başka modlar da yüklemiştim. Onlar çalışıyor şu anda. Örneğin koşabiliyorum. Bu bunlar mod.
Hiç farkında olmayan bir fareye saldırıyor.
Ve arkadaşlar şöyle de var. Bir mod yükledim, o da çok güzel.
Yılanın fareyi
Şöyle yapabiliyorum onun sayesinde, göstereyim hemen.
bu kadar verimli sindirim genelde sıcak ortam gerektirir.
Ya
İşte bu yüzden yılanlar
şurada şey olduğu için biraz zor ama hemen göstereyim.
soğukkanlıdır ve sıcaklık düştüğünde vücut sıcaklığı da düşer. Yılan soğudukça
Arkadaşlar böyle yazınca ve ileriye basınca aa, olmadı.
yavaşlar ve bir noktada her soğuk
Zombiye dönüşüyorduk ama arkadaşlar bende niyeyse olmadı.
on iki santigrat derece
Neyse arkadaşlar, en azından çalıştığını gördük. Yani o, bazı modlar çalışmayabilir ama Super Gamer mod o şey koşmayı falan sağlıyor. O Super Gamer moddu. Neyse arkadaşlar, map'te şöyle yükleniyor. Maps'e giriyoruz ama arkadaşlar ilk önce Minecraft'ı kapatmak gerekiyor. Bunda. O Maps'e giriyoruz.
olan bakteriler arasında
Jump Run'a gidiyoruz. Rastgele arkadaşlar bir map işte.
düzgün bir şekilde olması gerektiği
Şimdi böyle daha güzel map'ler var aslında.
potansiyel olarak
Arkadaşlarımla oynarım diye Battle Arena'ya girelim.
Çukur sürüngenleri ailesinin üyesi olan bu yılan
Sonra install'a basıyoruz.
tasarlanmıştır. Bunun altında ve yüzünün organları var.
Bekliyoruz. Bekliyoruz. Oldu arkadaşlar.
Ve bu boşluklar neredeyse
Sonra arkadaşlar en altta arenayı görüyoruz. Arenaya giriyoruz ve arkadaşlar oldu. Ve arkadaşlar şu anda inventory'inde hiçbir şey yok, görüyorsunuz değil mi?
uçlarına sahiptir.
Şimdi arkadaşlar
Sıcaklığına duyarlı bir
kapatmayı unuttum.
kameraya sahip organ gibi bir şey.
Böyle yapsak da oluyor. Veya böyle kapatalım. Şimdi arkadaşlar hile yapmak için paket bu uygulamaya ihtiyacınız var şu.
Bu kızılötesi
Giriyorsunuz arkadaşlar.
yılanlar için bir altıncı.
Buradan Battle Arena seçiyorsunuz. Hangi world'de hack yapmak istiyorsanız onu seçiyorsunuz. Örneğin em,
Bu yılanlar Yellowstone'un soğuk ikliminde
şey sabah seçelim yapıyoruz. Sonra sonsuz saat yapıyoruz. Uçmayı falan açıyoruz. Böyle yapıyoruz. Ondan sonra edit inventory diyoruz. Add empty slot diyoruz buradan arkadaşlar. Sonra buradan browse'dan arıyoruz. Örneğin ya yanlış yapıyorum arkadaşlar. Di, ya olmuyor. Takılıyor. D A Diamond block ya alalım.
Bayağı hızlı hareket ettiğimiz için.
Hem de bir altmış dörtlü.
Eğer Steven dokunursa yılanın
Sonra arkadaşlar geriye gidiyoruz. Save it yazı çıkarsa oluyor.
Çıngıraklı yılanlar oldukça
Sonra arkadaşlar Minecraft'a gene giriyoruz.
İnsan öldürme potansiyeline sahip yılanlardır.
Ondan sonra arenaya geri giriyoruz ve arkadaşlar görüyorsunuz Diamond block geldi elimize.
Kuzey Colorado Üniversitesi laboratuvarında Steven görülmemiş bir Yellowstone çıngıraklı yılan
Ve arkadaşlar uçabiliyoruz.
bir X ışını görüntü.
Ve serverda ve arkadaşlar şu canları da görüyorsunuz, sonsuz canımız var. Ve arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir. Bay bay.